Selamlar millet, hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Sağlığınız, keyfiniz umarım yerindedir dostlarım. Geldik bugün Dog House Multihold'dayız abi. Farklı bir oyun, yeniden farklı bir macera. İlk oyun yapıyoruz abi Multihold'da. Bakalım paramızı sağlamından, temizinden cukkaya koyup gidecek miyiz abi? Bu arada dostlarım buradan en kötü iki katı kar yaparsam abi bir de üzerine free spin etkinliği patlatacağım. Hepinize sözüm olsun şimdiden. Derken 12 lirada girdik abi oyuna. Haydi bakalım. Oyunu bilmeyenleriniz varsa abi zaten yeni bir oyun, belki görmemişsinizdir diye söylüyorum. Slotlar var abi. Patiler bu slotları açıyor. 3 pati getirirsek, buralara yerleştirirsek burası açılıyor. Ve burada biriktirdiğimiz, her bir önceki biriktirdiğimiz X'ler bir sonraki slota geçiyor abi. Efsane bir şey ya. Çok hoşuma gitti. Eğer şuraya bir X daha getirirsek, bir de üzerine pati gelirse. Mesela bak şimdi pati aldık, attık buraya, hop cukkaya. Bir de her açıldığında burası sana 1 ila 3 arasında free spin veriyor. Şu 1, 2, 3 free spin var, onları veriyor. Bir tane daha geldi. Şuraya bir tane X getirip bir pati daha getirirsek herhangi bir yerden çok tatlı olur abi. Ananı satayım, gelmedi lan. Niye böyle oldu? Oyunu gösterelim derken sırtlan olduk. <clears throat> Neyse can sıkmayalım abi, devam ki diyelim. Küpecikler biraz yormayın ya bize. İlk oyunumuz bak. Alalım bir şeylerimizi, çıkalım gidelim. En kötü iki katımızı alalım, çıkalım gidelim abi buradan. Haydi bakalım. Haydi küpecikler. Hani Rıfkı, Karabaş, Salih, Kaniş. Ara ödeme de olur ha sağlamından. Böyle 3x'lerle bir Karabaş. Omega 5 Jenur. İlk bonustan bir şeyler alamadık ama eğer ikinciyi bir girebilirsek abi bonusa sağlam bir şeyler alabiliriz buradan.
6K iyidir. 6000 TL'den spin'e girmek iyidir abi. Yine mi girmedi? Tamam, 6 olmazsa 7'miz var abi. Oğlum 2'de bırakıyor ya. Bak. Lan sonuncuyu 2'de bırakma bari be. Oy. Sadece K'lar 1620 verdi. Çok güzelsin be. 8K'da koyduk. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Küpecikler. Karabaşlar. Gel oğlum. Hadi oğlum. Ver patileri, çarpanlarımı. Bak işte şu çarpanları buraya atma. Şöyle yan yana diz. Şu başlara lazım bize. Çok uzaklara atıyorsun. Yapma Volkan. Başka değişiklik hakkımız da yok. At şuraya bir şuraya çarpan at lan. At artık çarpanları. Neyse. İyidir abi. Oy, konuşlarına verdi lan. Var mı bir pati daha? Uf, çok güzelsin be. Abi bu saatten sonra izle. Bak bir de bu tarafa patileri yerleştirip burayı açarsak otur oyunu izle abi. 2 verdi. Tamam, kötü değildir. Pati getirirsek koyduk çocuğu. Güzel. İlk patiyi getirdik. 3700 koyduk buradan tertemizinden. Hadi oğlum. 2 pati daha lazım bize. Çok güzelsin be. Bir de öbür tarafı da açtık. Bir de oradan 3 free spin alırsak vurgun gelir abi. İlk oyundan yine sağlamından vurgun gelir. 3 geldi işte bu. Yapıştır gelsin aslanım. Aslanım. Ver karabaşları lan. Ver başları karabaşları. 10 numara 5 yıldız X'imiz var lan. 10 10'u satayım. X'lere bak. Vurgun geldi abi. Hadi oğlum. Bak başlara bir karabaş verirse harbi koyduk çocuğu. Kaniş de olur. Rıfkı da olur. Oy, kaniş bir daha geldi. Çok iyisin be. Bak kes kazancı 12.236. Baba koydu çocuğu. Yemin ederim var ya, Ataspor gibi bana kalmış bir şey ya bu. Şuna bak bak bak, ekrana bak, kanişlere bak. 18 18 49 50 50 bir şeyler gelip gidiyor. Bu saatten sonra vermese de olur anasını satayım. Of, Karabaş geldi şimdi kes kazancı. İzle şimdi kazancı. 21.000. Ananı satayım ya oğlum.
Ver sonra bir karabaş. Oy! Abo neler geldi? 27K. Abi ben kaçar giderim. Kar cebe sağlamından temizinden laps diye yapıştı abi. Üstüne bir de buradan şeyler patladı. 1600 de buradan aldık. Tertemizinden gider ayak multi oldu, soyduk abi. Dostlarım o zaman ben size hemen hızlısından temizinden bir free spin etkinliğinde patlatayım buradan. 25 kişiye Wild West Gold oyununda 50 free spin vereceğim abi. Şartlar: kanala abone ol, videoyu beğen ve kullanıcı ismini yorumlara bırak. Aynı zamanda son işlemi etkinlik bonusu olanlar bu free spin etkinliğinden yararlanamayacak, haberiniz olsun. Eğer üyeliğiniz de yok ise yorumlara bırakacağım birinci sıradaki etkinlik linkinden üye olduktan sonra tekrardan yorumlar kısmına gelip kullanıcı isminizi bırakmanız yeterli olacak. 400 yap 200 çek şeklinde olacak. Yatırım şartı yoktur, bilginiz olsun. Dostlarım bu etkinliğimizde patlattığımıza göre temizinden 8K'yı 106.000 TL'mizi alıp çıkıyoruz abi. Dostlarım kendinize çok çok iyi bakın. Hepinize sağlıklı, huzurlu, bol kazanç günler diliyorum. Bir sonraki videomuzda da görüşmek üzere. Hoşça kalın.